Günaydın arkadaşlar. Hemen hızlıca haberlere geçeyim. Arkadaşlar dün Powell'ın açıklamaları normalde piyasada olumsuz etki yapması beklenirken tabii ilk başta zaten bir olumsuz hava oluştu Amerika piyasalarında. Bir eksi 0.50 gördük. Ardından muhtemelen beklenti zaten fiyatlandı hareketi yapıldı. Yani biliyorsunuz ana desteğe kadar gelmiştik. Önce şöyle bir Amerika piyasalarını göstereyim size. Burada arkadaşlar ana desteğimiz vardı. Bu destek test edildi biliyorsunuz. Yine dün eksiye doğru iniyordu aşağıya. Powell'ın açıklamaları sonrasında ekonominin iyi gittiği, istihdam sıkıntı olmadığı, ama enflasyonun kalıcı olması durumunda, yani uzun sürmesi kalıcılığı arttıracağı ve bununla alakalı da gerekirse faizleri daha fazla arttıracağı bilgisini verdi. Hani her şey kontrol altında Faizleri arttırabiliriz. Ancak ekonomi iyi gidiyor. Enflasyonda kalıcı olmaması için her türlü müdahaleye hazırız açıklaması yaptı. Hani olay şöyle oldu aslında. Buradan itibaren bu fiyatlandı, beklenti gerçekleşti ve tepki verdi gibi bir görüntü var. Şimdi şu seviyenin üstünde kalıcı olup olmaması, yani 15.912, 15.920 bu bölge bizim için kritik bir bölge. Nasdaq tarafında. Niye Nasdaq'ı takip ediyoruz? Onu da söyleyeyim tekrardan. Balon Nasdaq tarafında oluştuğu düşünülüyor ve eğer bir düşüş olacaksa ilk burada Nasdaq sinyal verecek beklentisi var. Bakın saatlikte açtığım zaman tam çizmiş olduğum direnç bölgesindeyiz şu anda. Bu bölgenin üzerindeki fiyatlanmalarda artık piyasalar rahatlar. Rahat bir nefes alır. Dün bizim düşüşümüz de Nasdaq'taki son saatlerdeki şuradaki düşüşten kaynaklı bizde düşüş oldu. Nasdaq yukarı alınca bizim endeksimiz de yukarı doğru toparlanmaya başladı arkadaşlar. Bakın şu bölgeye gelmiştik. Ardından akşam seansında yukarılara geldik. Bugün de şu anda daha yukarıda fiyatlamalar devam ediyor. Bir önceki zirveyi geçtik. Şimdi kritik noktamız neydi? 2412 vadeli de şu anda o direnç bölgesindeyiz. Bizim için de kritik seviye bu. Nasdaq geçerse biz de burayı geçeriz muhtemelen. Dolarda ufak bir geri çekilme var. Ama çok da ciddi bir şey değil. Yine burada kritik noktamız 14, 14, 10 seviyeleri aşılırsa yukarı doğru güçlü hareket gelebilir. Aşağıya doğru da şöyle bir 13.70 seviyesi var. 13.70 seviyesi aşağı kırılırsa dolarda da aşağı yönlü biraz daha sert hareketler görebiliriz. Şimdi şirket haberlerine bakacak olursak arkadaşlar, şirket haberlerinde Ak Sigorta, Ak GRT Aralık ayında prim üretimi %65 artışla 1.3 milyar TL'ye, Ocak-Aralık döneminde de %33 artışla 6.98 milyar TL'ye yükseldi diyor. AKGRT. Yani bu ne demek? Bu da bilançonun daha iyi beklenmesi demek. Fiyatlamasına bir bakalım. Zaten zirve bölgesindeymiş. Hatta şöyle bakın, şu yükseliş borsadaki 21 Aralık'taki düşüşten sonra çok hızlı bir şekilde toparlamış, eski zirvesine geçmiş. Ancak biraz kar realizasyonu yaşamış AKGRT'de. Demek ki bilanço iyi bekleniyor. Bakın trendi bu. Bu trend takip edilebilir. Şimdilik şurada bir yatay destek var. Bu yatay desteğe kadar bir ihtimal inebilir. 8.30 ardından tekrar dönüş beklenebilir.
Başkent Çimento ile alakalı şirketin kalker ocağı kapasite artışı projesi ile ilgili ÇED olumlu kararını verdiği medyada yer aldı diyor. Hemen Başkent Çimento'ya bakalım kısaca. Yani çok hani ne kadar tabii kapasite artırıyor, nedir ne değildir detaylara bakmak lazım. Ama dipten yukarı doğru bir tepki hareketi gelebilir. Cemaş'ta yine bir kataforez tesisi yatırım kapsamında yaş boya tesisi için Günka makine şirketi ile 190 bin euro karşılığında anlaşmaya varıldı. Hani rakamlar küçük rakamlar ama tabii Cemaş için ne ifade eder bilmem. Teknik görüntü çok güzel değil. Ama şu desteği kırmazsa, yani 1.11 seviyesi desteği kırılmazsa yukarı doğru tepki hareketleri gelebilir. DGNMO Doğuş Kelebek arkadaşlar ayrıldı. Artık Doğan Gayrimenkul oldu. Doğuş Kelebek tarafından ayrıldı. Şimdi burada da arkadaşlar burası destek bölgesi. Açıklama şu olmuş. Şirketin 2022 yılı beklentileri kapsamında satış hedefinin geçen yıl ile kıyaslandığında %80 %90 büyüme ile birlikte 3.2-3.4 milyar TL olarak belirlendiği açıklandı. Yani çok yüksek bir hedef koymuşlar açıkçası. Yani 2021'e göre %80 %90 büyüme demek bu şirkette güçlü bir yükseliş beklentisi içerisine sokar. Eğer gerçekleştirebilirlerse, tabi burada bir oba formasyonu görüntüsü var ancak hissede de uzun süredir yani ne 2019'da ne 2020'de ne 2021'de güçlü bir yükseliş gözlemlenmedi. Onun için eğer bu ayrımdan sonra, yani kelebekle birlikte kelebekten ayrıldıktan sonra yatırım ya da satışla alakalı doğru bir politika belirleyebilirlerse belki buradan dönüş gelebilir. Ancak şuradaki yatay kısım yani 2.50 seviyesinin üstünde tutulması lazım ki biz bu haberleri biraz daha ciddiye alalım. Biraz daha ete kemiğe bürünsün. Yoksa sadece beklentili olmaz. Fiyatlamada da bunun pozitif yansımasını görmemiz lazım. Olumlu gelişmeler olursa, yani şu direnç 2.50 kırılırsa burayla alakalı piyasanın bu bilançoların yani bu büyümenin olabileceğine dair inancı artmış gibi konuşabiliriz. Devam ediyorum. Egean firmasında şirketin Ege serbest bölgesinde yapmayı planladığı fabrika yatırımının finansmanında kullanmak üzere 2 yılı geri ödemesi 8 yıl vadeli 35 milyon euro tutarında bir yatırım kredisi alınmasına yönelik çalışmaların başladığı IFC ile ilgili çalışmaları yürütmek üzere yetki belgesi verdiği açıkladı diyor. 35 milyon euro, 35 çarpı euro kaç para? 15, 15.60. 15.60, 546 milyon TL. Kendi öz sermayesiyle yapabilecek gücü var aslında. Kredi çekmiş. Nakitini kullanmak istemiyor. Egean için bence olumlu bir gelişme. Tabii kredinin baskısını ilk etapta hissedebilir bilançoda. Ama 2 yıl ödemesiz diyor zaten. Hani 2 yıl boyunca bu baskıyı da yaşamayacak.
Sadece borçluluktan dolayı bir etki olabilir. Bakın açılışta da bir pozitif etki var. Bakalım devamında. Yani olumlu bir şekilde devam etmesi lazım. Tabii şunları da araştırmak lazım. Bu yeni yatırımın şirketin cirosuna katkısı ne olacak? Şirketi ne kadar büyütecek? Bunları da size ödev olarak sunuyorum arkadaşlar. Bunları araştırın. Olumlu yani, bu da yatırım. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. KZBGY. Ya o kadar çok değişik isimli yeni şirket var ki. Şirketin Marmaris'te yürüttüğü Kızılbük Wellness Resort projesinde bulunan devre mülk ünitelerin ön satış işlemleri kapsamında Aralık ayında müşterilerle 1032 adet satış sözleşmesi imzaladığı sözleşmelerin toplam ön satış bedelinin 134.5 milyon TL olduğu açıklandı. KZBGY. Burada da zaten birileri mal topluyor arkadaşlar. Önce bakın 16 liradan 42 liraya kadar gitmiş. Buradan 24'e düşmüş ve bu bölgede tekrar bir sıkışma başlamış. Bu haberle birlikte tekrardan yukarı doğru ataklar gelebilir. Hani grafik çizmek biraz zor. Çok sığ bir hisse muhtemelen ki bu kadar zikzak yapıyor. Şu bölgede şöyle bir üçgen oluşmuş. Bu kırılırsa, yani 33 lira üzerinde tutunabilirse yukarı tekrar güçlü bir hareket başlayabilir. KZBGY ismini bile zor söylüyorum. Kozal'la alakalı bir olumlu haber var. Şirketin Kaymaz Altın Madeni ikinci atık depolama tesisi projesi hakkında. Atık depolama tesisiymiş. Yeni bir kaynak değil. Geçiyorum bunu. Uluğ'un şirket ile Söke Değirmenciliğin hakim ortağı olan Moms ve diğer ortaklar arasında Söke Değirmencilik paylarının tamamının satın alınımı konusunda 168.9 milyon TL tutarında peşin ve 650 bin eurosunun 2023 tarihinde ödenmek üzere anlaşmaya varılması ve sözleşme imzalanması sonrasında satın alım sürecinin tamamlandığı açıklandı. Uluğ'un büyümeye devam ediyor. Satın alarak büyüyor arkadaşlar. Uluğ'un grafikte güçlü gözüküyor zaten. Şuradaki 7.57 seviyesinin kırılması gerçekleşirse yukarı doğru eski zirvesini geçer. Şöyle minör bir trend çizecek olursak yukarıda 10 seviyelerine kadar yükseliş devam edebilir. Yunsa şirketin hakim ortağı Sürmegöz Tekstil ortakları Ziraat Katılım ve Mustafa Sürmegöz arasında Ziraat Katılım nezdindeki payların tamamının Mustafa Sürmegöz tarafından satın alınmasına ilişkin sözleşmenin imzalandığı açıklandı. Evet, Yunsa'da da Ziraat Katılım ortaklıktan çıkıyor. Tek kişinin eline geçiyor. Tamamen Sürmegöz Holding'e sahipliğine geçiyor arkadaşlar. Yunso'yu da açıkçası takip ediyorum. Çünkü satın alma sonrasında acaba <clears throat> Yeni sahipleri şirketle alakalı ne gibi yatırım yapacak? Yatırım kararı alınacaklar mı? Ne olacak, ne bitecek? Bununla alakalı bir gelişme olursa buradan zaten hepimiz birlikte görürüz. Şöyle bir trendi var sürme gözde de. Sürme göz diyorum artık. <laughs> Yunsa'da. Bakın şu direnç kırılırsa şöyle bakın yukarıda 17.80 direnci var. 17.80 direnci kırılırsa 24 seviyelerine kadar burada da yükseliş devam edebilir. Bunun dışında çok ciddi bir haber yok arkadaşlar. Bugün Amerika Aralık ayı TÜFE oranları açıklanacak. Saat kaçta? 4.30'da. Bu açıklama yine piyasada bir hareketlilik getirebilir. Bir önceki sefer %0.8 gelmiş. Şimdi %0.40 bekleniyormuş. Totalde TÜFE %6.8 iken %7'ye çıkması bekleniyor yıllıkta. Bakalım bunu izleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar. Hani direnç bölgesindeyiz. Bunu unutmayın. Güçlü bir yükseliş hareketi de gelebilir. Direnç kırılırsa, direnç üzerine fiyatlama başlarsa. Ama direnç bölgesinde olmak demek her zaman tedbirli olmak gerektiğini gösterir. Bir anda bize coşkulu bir yükseliş gösterip o ardından da düşmeyecek havası oluşturup aşağıda çakabilirler. Burada yurt dışı piyasalarını artık yakından takip edin. Çok belirleyici bir unsur. Amerikan borsalarında olası bir sert düşüş hemen bizim piyasalarda da satışlar getirecektir. Onun dışında beklentisi yüksek olan şirketlerde yükselişler devam edecektir. Şu anda piyasada net bir bozulma yok. Yani Kardemir'deki yükseliş belki biraz Ereğli'ye de yansır. Ereğli Kardemir'den daha fazla yükselmeye başlayabilir. Çünkü mesela Kardemir'de neredeyse eski zirvesine ulaştı. Ereğli geride kaldı. Bakın Kardemir'in raporlarını okuyun. Araştırma raporlarını okuyun. Yani Ahmet ne demiş, Mehmet ne demiş, onun analizi nasılmış, bunun analizi nasılmış diye bakacağınıza şirket raporlarını okuyun. Hangisinde yatırım var, hangisinde gelişmeler var, hangisi cirosunu arttıracak, önümüzdeki bilanço sürecinde kim pozitif etki yapacak, bunları araştırmak sizin için daha faydalı olacaktır. Bankacılık sektörü de geride kaldı biraz ama orada da açıkçası eğer piyasa yükselecekse bankacılık sektöründe atağa geçeceğini düşünüyorum ama yine mevzu direnç. Spot endekste de arkadaşlar 2100 direnci var. Buraya kadar yükseliş devam edebilir. 2100 burada da bizim için kritik bölge olacaktır. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Gelişmesi olan şirketler, haberi olan şirketler bunlar. Bakalım neler yaşanacak. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bol kazançlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.